Gecesinde namaz kılın, gündüzünde oruç tutun. Allah Resulü değil mi ki böyle diyor? Öyleyse oruç tutmamız da sevaptır.
Berat Kandilinde okunacak dualar nelerdir?
Efendim, biraz önce dediğim gibi kötü huylarımdan vazgeçmeliyim. Ve ailem için, milletim için, İslam dünyası için, hatta bütün insanlık için böyle içim yanarak, gözlerimden yaşlar gelerek dualar etmeliyim. İğtenimü't dua inde rikka. Gönlünüzün yumuşadığı zaman duayı fırsat bilin. Mevlana diyor ki, bulut ağlayınca çimen güler, çocuk ağlayınca ananın göksü süte gelir, kul ağlayınca da Mevla'nın rahmeti coşar. Yani bakın evlatlarımız uyuşturucuya kendini kaptırıyor, alkole kendini kaptırıyor. Bir kısım analar bana dert yanıyorlar, oradan anlıyorum. Koca gitmiş, kadın dul kalmış, evin geçimini temin etmekten aciz. Diyor ki bana, oğlum sen evde dur, dışarı çıksa uyuşturucu satacak, adamlar orada kullanacaklar diyor. Ben çalışır seni beslerim oğlum, şu işe, şu acı tabloya bakın. Arslan gibi oğlan evde yatsın, gücü yetmeyen ana bir gün bir evde, bir gün başka bir evde temizlik yaparak oğlunun geçimini karşılasın. Ne acı şey. Yani demek ki bakın günümüzde böyle sıkıntılarla evlatlarımızı alkolle, sigara ile, uyuşturucu ile bizden uzaklaştırmak. Kutsal bir aile yuvamız vardı. Şimdi o aile yuvamız kutsallığını kaybettirmek istiyorlar. Böyle sıkıntılar var. İşte ailelerimiz için Allah'ın öğrettiği duaya bakın. İbrahim Peygamber Kabe'yi yaparken yanında oğlu İsmail'i de bulunduruyor. Duaya bakın. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Ya Rab, bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Rabbi calni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni ve evladımı namaz kılanlardan eyle. Rabbena heblena min ezvacina. Ya Rab bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver. Ya Rab sevgide, saygıda, huzurda, güvende, mutlulukta seni sevenlere bizi model eyle, rol model eyle, örnek eyle ya Rabbi. Yuvamızda, hanemizde huzur olsun, güven olsun, saygı olsun, sevgi olsun. Böyle dua edin diyor Rabbimiz.